Dört mevsim bahar. Bir kardelen, bir deniz ve aşkın habercisi bir rüzgar. Gönlüm yeniden doğdu. İşte dört mevsim bahar. Ben tebessümü kuzuların sesinde beklerdim hep. Gözyaşlarımda açardı baharı getiren ilk çiçek. Hayallerim erken uyanınca aşkın kollarında, kuş cıvıltılarından beste yapardım aşıklara. Kara bulutlar, ah gökyüzünün kirli kumaşı, mutluluğumu kopardı yine bir eriğin dalından. Bir rüzgar, bir şimşek ve hatıraları yutan bir tufan. Kaderimden kederime mum düştü bir akşam, yarasalar geceyle dans ederken dört bir yanda. Gönlümün burçlarında ah bin bir uğultu. Durun dedi bir ateş böceği lambasını yakarak. Yıldızların ışık cümbüşü başladı gecenin sarayında. Binlerce avize yandı bir çocuğun duru bakışlarında. İşte, işte maveranın sırlı kapısı açıldı solgun bir mum ışığıyla. Sonbaharın altın yaprakları elmastır artık. Rüzgarlar ebedi bir aşkın habercisi. Çiçeklerimi solduramaz bir daha soğuk bir ölüm bile. Dört mevsim bahar olunca meğer güller başka açarmış. Baykuşlar bile viranelerde umut saçarmış. Ey şafağı yüreğinde kaybeden keder dağı, aşkı terennüm et ki başlasın duyguların altın çağı. Bir kardelen, bir deniz ve aşkın habercisi bir rüzgar. Gönlüm yeniden doğdu, işte dört mevsim bahar.